Da işte bir orta yolu bulmaya geldim şimdi.
Valla sana o kadar ufak tefek şeylere takılacaksan bence in burada git yani.
Ya bak sen de uğraşıyorsun, ben de uğraşıyorum.
Ustam arabayı senden ricam aldığımız yere gidelim ustam. Orada bir konuşalım, alıyorsan al, mal bu.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Honda VTEC almaya gidiyoruz. Bu aracı benim kuzenimin arkadaşı, Ankara'da yaşıyor kuzenim bu arada. Arkadaşı internetten görmüş, İstanbul'a gelemediği için benden bakmamı rica etti. Şimdi aracı görmeye gideceğiz. Araç sahibi çok çok övüyor. Çok nadir temizlikte kaldığını söylüyor. Bir parça değişen dört parça boyalı olduğu söylendi. Ben de çok ilgilenmedim açıkçası. Hani gider bakarım dedim. Rica üzerine gidiyorum. Aracı göreceğiz. Bir bakalım.
We can run away. Castle in the sky.
Maşallah arabada da toz yok hakikaten ha. Adam dediği gibi bakıyor. Jilet gibi silmiş, temizlemiş. Ufak tefek işleri var da. Bakalım. Hoş bulduk. Bir toka yapmayalım ya. Kusura bakmayın. Malum virüs. Aracımız bu. Maşallah güzel bakmışsın. Hiç toz bile yok.
<laughs> Eyvallah sağ olasın.
Yine güzel. Hani böyle bir albenisi var yani arabanın. Ben çok Honda'dan anlamam ama bir
Vallahi arabayı anlattığım gibi sıkıntısız.
ben dinlemedim. Bak benim Emre, kuzenimin arkadaşı oldu Emre. O aramış seni herhalde. Ben hiç görüşmedim. Bana mesaj attılar. Senin hatta konumu gönderdiler. Ben ona göre geldim. Araca bir bakalım detaylı.
Araç burada. Gördüğün gibi.
Biz bir kamera çekeceğiz ama sorun olur mu?
Ne için?
Ne için? Ya benim böyle bir...
Arkadaşa mı göndereceksiniz?
Yok, arkadaşa göndermeyeceğim. Benim bir kanalım var. Biz de yine hani orada da böyle araba inceliyoruz, araba topluyoruz tarzı bir şeyler yapıyoruz.
Aha. YouTube kanalı mı?
YouTube kanalı. Arabalarla ilgili içerikler var.
Tamam, sıkıntı yok.
Araban da güzel, hani buradan da gören olur.
Tamam, sıkıntı yok.
Onu da bilmeyen arkadaşlar, merak eden, seven arkadaşlar için sorun olmayacaksa çekelim.
Yok, sıkıntı yok benim için.
Arabanın şimdi bana Emre'nin söylediği ön çamurluk değişik. 4 parça boya. Neredeydi 4 parça boya?
Burada var bir tane.
Tamam.
Sağ ön çamurluk, bir de şu iki tane kapıda var.
İki kapı da var.
Aynen.
Kaput tavan boyası kaputta var.
Ha, bir de kaputta var. Kaputta boya işlem var, ekspertize çıktı.
Öyle mi?
Bağlaşan eksperte sok.
O zaman bir bakalım. Bir kaputu açar mısın ya? Bakalım panelde, şasede ne kadar işlem var. Ya büyük bir kaza olsa muhtemelen düzelmez, değişir de.
Yok, kazası falan öyle büyük bir kazası yok zaten.
Ne kadar hasar kaydı var?
300 TL hasar kaydı var, o da arka stoptan dolayı.
Boyaların hiçbiri hasar kaydı değil yani.
Yok.
Ya şimdi hasar kaydına ben tabii takılmayan bir insanım. Beni tanısan bilirsin. Arabada güzel bir LPG sistemi var. Bu dikkatimi çekti. Güzel bir işçilik yapılmış.
Aynen, araba LPG 168 binde takıldı. Araba 173 binde.
Daha yeni LPG'si takılmış.
Daha yeni LPG'si.
Güzel de BRC bir sistem takılmış. Yani yerli malı değil. Bunlar İtalyan.
Aynen, siyah beyaz.
Güzel. Kullanımı, performans veren bir şey. Bu çamurluk değişikliği değil mi?
Aynen, sol çamurluk değişik zaten belli oluyor bunu.
Yani podyada görünen bir işlem yok da. Çok büyük bir işlem yok.
Ya vidalardan belli oluyor.
Şöyle bir ufak bir işlem var.
Aynen.
Belki sökülüp şey de olabilir. Ekspertiz şey yazıyor. Sökülüp düzeltilip takılınca yine değişen yazmak zorundalar. Söküldüğü için. Podyada büyük bir işlem yok.
Ya şöyle, normalde eskiden eksperlerde işlem yazıyordu.
Hı hı.
Şimdi işlemleri de değişen olarak yazıyorlar. Belki ondan dolayı da olabilir.
Ya bazılarında sökme takma yazılıyor da şimdi bu yanıltabiliyor insan.
Ha, sök tak yazıyorlar. Aynen, yanıltılabiliyor.
Adam şimdi kaputu değiştirmiş ama sök tak yazdırmış ekspertize, galerici mesela, örnek veriyorum.
Aynen öyle.
Galericilerin de adı çıkmış bu arada, kimse kızmasın bana da. Ne derse galericinin ismi gidiyor işte. Panelde falan bir şey yok görünürde.
Hiçbir şey yok panelde falan. Şaseleri masele hiçbir oynama yok.
Far ayakları sağlam hiç. Şaselerde de görünürde bir şey yok. Arabanın motorunda da bir şey yok görünürde.
Yani ekspere ve her ustaya açık. Dediğimin dışında bir şey çıkmaz.
Ben ve şeyim, kendim almadığım için şimdi başkasının adına buradayım. Bir bakalım. Yani çok arabadan hani aman aman bir anlayan bir adam değilim.
Tamam.
Honda'dan hiç anlamıyorum. Honda'dan ilk defa bir Honda bakıyorum. Kliması aktif.
Kliması aktif.
Çakmaklık, teyip, her şey aktif diyorsun.
Her şey aktif. Aynen öyle. Elektrik aksamında hiçbir sıkıntı yok.
Bir bakalım içine de. Bu arabada orijinal jantı mı?
Orijinal cam.
Bir tane bir önde göbeği yok. Lastikler kışlık ve lastikler çok değişik bir lastik. Yani
Lastikler kış lastiği, aynen değişik bir lastik aldım, adam biraz cimri herhalde. Çok şey bir lastik almış.
<laughs> erimesin diye bayağı büyük lastikler.
Aynen öyle.
Bir tane önde göbeği yok, eksisi. Ha, bu tampon. Vuruk kısmı dedim. Tampon patlamış.
Aynen öyle. Burası dün trafik polisi çarptı buraya. Stopu kırdı, bir de buraya kırdı.
Ne yapacağım bunu?
Bunu değiştireceğim. Bunu da yaptıracağım.
Tamir olacak.
Aynen, tamir olacak. Değişmeyecek.
Tamirle atar ya. Bunun arkasına telmel basıyorlar.
Yok, atmaz.
Atar atar.
Atmaz.
İmkansız.
Yani 60 bin lira araba satıyorsun. Güzel bir değiştirsen tamponu orijinaliyle, stopu orijinaliyle. Şimdi arabanın orijinal diyorsun da bu parçalar yan sanayi olduktan sonra sırıtır.
Ondan sonra sen de ya.
Niye?
Bence sırıtır.
Bence sırıtmaz. Bence daha güzel oluyor.
Bak bu komple çatlamış üzerinden şimdi yan sanayisi.
Tamam, bu zaten değişecek.
Yan sanayi oldu mu sararır gider, yıkayınca su alır.
İyi de bunların sıfırları zaten birinci zor bulunuyor. İkincisi yani o kadar para vermeye gerek yok.
Yani bence bu orijinal olsa daha iyi. Şimdi arabayı ben kendim almıyorum.
Ya stop orijinal olsun olur, çakma olsun olur.
Arabayı
Ne gerek yok yani o kadar.
çakma olsa çok fark olur. Çakma oldu mu güneşten sararacak, solacak, su alacak.
Hiçbir fark olmaz. Arabanın her yeri orijinal zaten.
Arabanın işte o yüzden diyorum her yeri orijinal. Oranın da orijinal olması lazım. Orijinali bozulur.
Tamam, sen alınca o zaman orijinalini takarsın. Benim arabam.
Ya şimdi ben almayacağım kendime dedim gibi. Ben elçiyim.
Tamam, alan takar o zaman. Stop yani, stopta bir şey olmaz.
Bana göre orijinal olması lazım.
Bence hiçbir şey olmaz. Stop yani sonuçta.
Ya şimdi bu bana göre bir eksi. Bir bagajını açar mısın?
Açayım.
Arabada tesisat var.
Arabada 5 milyar tesisat var.
Buraya kablolar falan filan sarkıyor bütün.
Zaten bunu söylemiştim. Burada ampul yok. Kablo var. Çıkmış.
Oo, masraf, onu düşmemiz lazım.
Masraf. Oradan ne düşeceksin?
Nasıl yapacağız?
Ne kadar masraf var orada, gözünü seveyim.
<laughs>
Sen de arabayı öldürmeye gelmişsin Afra.
Ya benim fiyat kırmam lazım şimdi. Ha, o sünnettir de.
Ya oradan da fiyat kırılmaz yani.
Şimdi ya bak bana öyle bir anlattılar ki arabayı. Araba dediler boncuk şöyle böyle falan filan da benim.
Araba boncuk zaten de ufak tefek yani, bu 1-2 liralık bir şey.
Bismillah paket.
Bunları yaptırır veririm ben sana. Bunları sıkıntı yapma yani bence.
Tamam hadi. Bunları da yaptırıyorsun. Bunu orijinal mi yaptıracaksın?
Aynen öyle, onları da yaptıracağım. Yok.
Yan sanayi diyorsun.
Yan sanayi.
Onları yaptırma, biz düşelim.
Yok.
Olmaz mı?
Olmaz.
Biz arabaya zaten 65 milyar teklif sunduk başkan.
Yani.
Şimdi bunları düşelim istersen fiyattan, biz yaptıralım.
Usta yanlış anlama da sabahtan beri bak dinliyorum simsim yanlış anlama, sen arabayı öldürmeye gelmişsin. Biz sana diyoruz ki 5 milyarlık tesisat var diyor. Sen diyorsun ki yok işte ben 1000 liraya aldım.
Ya gözünü seveyim, 1,5-2 milyara set dolu, 500 liradan setler başlıyor internette.
1000 lira.
Sen bu bası 1 milyar al.
Ya bana 1000 liraya bas al.
Sen bu bası 1 milyar al. Ben sana tesisatı vereceğim. Sadece bası. 1 milyarı bul.
Araba sana hediye ya.
İnternette kıyamet gibi geziyor, yok
Arabayı gör.
Bulabiliyorsan tamam al getir bana.
şöyle paynır böyle paynır.
Bulabiliyorsan al getir bana aynısını.
Arabayı görmüyor musun? Araba bismillah
5000 lira diyorsun tesisat.
Aynen öyle.
paket ya.
Ne paket?
Bismillah paket.
<laughs> Aküm boş.
Aküyü değiştireceğim.
Onu da çıkma almışsın.
Arkadaşımdan aldım bunu da.
Yapma.
Valla. Sıfırına...
Ya 65 lira arabaya para istiyorsun, onu da çıkma akü alıyorsun.
Ben zaten 68'den düştüm arabaya parça.
5000 liraya Tesco alıyorsun, çıkma 50 liralık akü alıyorsun.
Ya sıfırına para vermeye gerek yok dedim. Arkadaşım bende var dedi.
Nasıl olsa satıyorum hesabı.
Tamam. Aynen öyle, nasıl olsa.
Yapma bak, Allah Allah.
<laughs>
Ya sen şimdi ona...
Hemşerim.
Yo, akü sağlam aküde hiçbir sıkıntı yok zaten.
Biz de bunu yani sevdiğimiz bir abimizi alacağız. O da böyle titiz bir abi.
Ya ben zaten onunla konuştum.
Güzel böyle arabanın inciğine boncuğuna takılan bir abi. Bak şunun için gece uyumaz.
Tamam da biz onları konuştuk zaten. Ben arabaya 68'den düştüm zaten 65'e. Arabanın düştüm yani, baya baya düştüm yani.
Çok düşmüşsün. Yani şimdi bak sana bir söyleyeyim, ben yani
Ustam yanlış anlamadım. Kusura bakma sözünü kesiyorum. 2002 model araba alıyorsun. Duydun mu?
2002 model arabaya 2012 model para yazıyoruz şimdi.
Yo, inciye boncuğa takılıyorsun yani. Bunlar kolay şeyler. Al. Hatta dur çıkmış bir ampul alacaksın takacaksın bu ustam.
Akü çıkma. Akü şimdi olmadıktan sonra araba 2015'te olsa çalışmaz.
Akü çıkma. Belki ters soyduk aküyü çaldık ya ustam. <laughs>
<laughs> Falan tesisat takılırken mi söküldü? Bunları hiç güzel oturtmamışlar.
Aynen öyle.
Biraz da kirli bayağı bir araba ya.
Nasıl?
Hani dışı güzel temiz de içi bayağı kirli. Güzel
2002 model araba alıyorsun.
Şimdi iki model araba alırsın.
2002 modelden beri hiç temizlemediniz mi güzel kardeşim şimdi?
Sanki 0 kilometre araba veriyoruz sana, gözünü
Yani içi
Alın 0
seveyim yani.
temizlenir yani içinde
kilometre araba parası istiyorsunuz şimdi bana göre.
Tamam da bu arabanın piyasası bu.
temizlemeye mi takılır?
Bak dışını güzel
170 bin ne bu araba?
Bak şöyle bir şey.
tutuyorsunuz arabanın da içi pis.
Şimdi bir dakika.
2002'den beri olabilir ama temiz olması lazım.
Sen araba sayfalarına gir.
Tamam.
Adam yazmış 240 bin araba.
Doğrudur.
60 milyar.
Bak şimdi yazan yazar, adam satmak istemiyordur.
Arabada 5 milyar hasar kaydı var.
Keyfe keder derler yani böyle.
Adam 5 milyar. Keyfi
Tamam bize.
Kafasına göre ilan atıyor adam.
diye bir şey yok. Onlar
Tamam
Bak
piyasayı yükseltiyor
bize
onlar
işte, anladın mı?
mal bize, mal bize.
başka bir şey.
Hani almak istersen alırsın, almak istemezsen
Aynen öyle. Ya araba
Ben
dönersin gidersin. Zorla satmıyoruz.
ortada yani her şey.
başkasının adına geldim.
Tamam zorla satmıyoruz yani.
Yani.
Ben şimdi ona söylemem lazım buraları ama buralar hani bak ben onu tanıdığım için söylüyorum. O adamın bak şunlar şunlar bunlar mideleri
Ya usta sen yanlış anlama da çok ufak tefek şeyler takılıyorsun yani. Bu nedir ya?
işte ufak tefek şeyler mide. Sinek de ufaktır ama mide bulandırır bu tarz şeyler.
Şu bagajı kapatın.
Bir bakalım devam edelim. Hani bunlar hallolmayacak şeyler değil.
Yani ufak tefek şeyler onlar.
Hallolmayacak şeyler değil de bunları bir düşmemiz lazım ama fiyatta bir kırmamız lazım.
Yok.
Zaten 68'e 65'e
Yok öyle olmaz. Yani
Bak burada jant
düşmüş, sen hala
68 65.
göbeği yok şimdi. 4 tane jant göbeği alacağız arabaya.
Macunsuz paket.
Şimdi arabanın hiç fotoğraftaki gibi değil ya şeylere. Şuraları biraz yırtık.
Vallahi ben onları söyledim. Bunları yırtıldı. Bunları da yaptır vereceğim dedim zaten bana.
Ustam şopla kapatmaya çalıştık da bu kadar oldu ya.
Şuralarda var yine ufak tefek deformasyonlar da.
Ya dedim gibi 18 yaşında araba yani.
Bunlar oluyor ya, boyayla falan düzeltiyorlar.
İlla ki olur onlar.
Arabada sigara içildi mi hiç?
Yok.
Burada bir izmarit var.
Araba acı gitti geldi hemşerim, sen ne diyorsun ya? Sen iyice var ya arabayı bitirmeye öldürmeye gelmişsin ya.
Vallahi billahi var ya arabayı bitirdin 2 dakikada ya. Mis gibi araba ya.
Almayacaksan almayacağım be ustam, bizi de uğraştırma.
Yani.
Ya biz almayacak olsak oruç ağzımızda.
Sabahtan beri yok yok egzoza ne oldu, yok şuraya ne oldu, arabada macun yok dayı ya, uğraştırma bizi ya.
Ya şimdi macun olayı başka bir şey, içinin dışının temizliği başka bir şey. Bak araba dışarıdan çok çok güzel duruyor da içten
Biz diyoruz araba bismillah paket, sen diyorsun cenaze paket, olmuyor dayı.
İçinde ne var arabanın?
Bismillah paket.
Aynen öyle dayı.
Arabanın her şeyi tam.
Dayı neyse mal bu.
İzniniz varsa bir turuna çıkalım.
Alıyorsan al. Tamam buyurun.
Tabii çıkalım, sıkıntı yok.
Ustam senden yalnız bir ricam var. Bu arabanın ben her zaman ısıtma bujilerini ısıtıp öyle çalıştırıyorum. Bir daha aynı hatayı yapmasana zahmet.
Kusura bakma. Arabamız 173.500'de. Elektrikli aynalar çalışıyor mu?
Hepsi çalışıyor. Aktif durumda.
Aktif durumda. Isıtması da var. Far ayarı var. LPG'miz orada. 4 cam otomatik. Android bir double ekranımız var. Klimamız aktif.
Aktif hepsi.
Klimayı şuradan açalım. Maşallah klimamız. Çakmaklığımız çalışıyor. Geri görüş kameramız. O da aktif.
Tekerlekleri dönüyor.
<laughs> Direksiyonu deniyor, testleri geçiyor. Bir inleme gibi bir şey var.
Nasıl?
İnleme gibi bir ses var.
İnleme gibi derken?
Böyle bir derinden bir ses var gibi ya şöyle.
Motorda mı?
Motorda.
Yok, motorunda hiçbir sıkıntı yok. İstediğin ekspere götürebilirsin ya da ustaya, hiç fark etmez.
Yani normalde tabii Japon arabasına bu kilometrelerde hiçbir şey olmaz da. Yine
Motorunda hiçbir sıkıntı yok. Arabanın her şeyine kefilim.
istediğimiz yere gösteririz diyorsun.
Aynen öyle.
Şu Honda'larda da şöyle kaslardan yavaş geçme olayı var.
Yok, araba zaten orijinal basıkında ya. Sıkıntı yok.
Yani şey değil, ekstra bir alçaklığı yok diyorsun.
Yok, ekstra açıklık yok. Orijinal basık.
Peki şey var mı? Kesin. Şimdi vallahi hemşerim ne yalan söyleyeyim, araban yüreğine güzel. Şimdi hani 2002 model gibi araba gibi gitmiyor. Araba gayet hani modelli arabalar gibi uçuyor yani araba. Performanslı araba. Honda'ları neden bu kadar sevildiğini de anlıyorum. Daha çok anlamış oldum. Araban temiz. Arabaya diyecek lafım yok. Şimdi birkaç eksiği var mı? Var. Onları da bir konuşalım, düşelim. Anlaşalım, orta yolu bulalım. Olur mu?
Usta sen arabayı bayağı öldürmeye gelmişsin ha buraya.
Vallahi ben öldürmeye gelmedim de işte orta yolu bulmaya geldim şimdi.
Valla sana o kadar ufak tefek şeylere takılacaksan bence in burada git yani. Hiç uğraşmayalım.
Ya şimdi ufak tefek dediğin şeylere şimdi yine para harcayacağız. Ya bu arabayı mesela örnek veriyorum. Şu deri koltukları yaptırıp komple konfor yaptırmak 1000 lira. Şimdi 60 bin liraya araba satıp 1000 lira ikram etmemek de olmaz.
Ustam sen ne diyorsun? Ben 1000 liraya koltuk alıyorum ya.
1000 liraya ya şimdi
Ben 1000 liraya koltuk alıyorum ben. Harbiden bak sabahtan beri yok tampon 900.
keşke şimdi sen bunların hepsini yaptırmış olsaydın, biz öyle çiçek gibi görseydik.
Yok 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 tampon 900, para 600.
Şimdi hemşerim bunlar var ki ben söylüyorum.
Yok ampul 2 lira, koltuk 1000 lira.
Şimdi kızma hiç bana. Şimdi bak sen de oruçlusun, ben de oruçluyum.
Ustam arabayı senden ricam aldığımız yere gidelim ustam. Orada bir konuşalım, alıyorsan al, mal bu.
Bak sen şimdi arabayı bak telefonda konuştuğumuz gibi değil. Telefonda eksiği yok şöyle böyle. Ama şu an bu eksikleri var mı? Var. Bunlar para mı?
Ustam 2002 model araba ya.
Para. 2002 model hemşerim yani şimdi.
Ya eksikleri olacak tabii yani biz sana gelip de yani demedik yani 65 68 istiyoruz ama ustam. Ya gelip de biz sana demedik yani hiç masrafı yok demedik. 3-4 lira harcarsın 2002 model araba ya.
Şimdi 3-4 lirayı şimdi 3-4 lira ben harcayacağım da 4 liradan 2 lirası benden çıkar, 2 lirasını sen düşersin, orta yolu buluruz. Böyle olur bu iş.
Abicim senden ricam sen çek abi arabayı. Aldığın yere götür.
Tamam.
Bak abi alıyorsan al, almıyorsan alma.
Ya tamam, her şey olacak diye bir şey yok tabii. İşin sonunda hani olmayabilir. Buraya bakmaya geldik. İlla bitecek diye de bir şey yok da. Hani tavrım bence yanlış bak söyleyeyim ben sana. Ben bunları eksiklerini görüyorum da söylüyorum. Sen de farkındasın eksiklerinin. Bunları bir orta yolunu bulalım diyorum. Sen hiç anlaşmadan yana değiliz.
Ustam mal bu, biz zorla satmıyoruz.
Peki sen bilirsin. Şimdi bir 4 lira görünen masraf var. Şimdi 2 lirasını düşelim. Bizim arkadaşımız da Ankara'dan gelecek, yol parası masraf edecek. Gel 63'e el sıkışalım.
Usta hiç kusura bakma, ben o fiyatı o el sıkamam.
Neden?
Arabanın durumu belli. Anladın mı? Ben zaten sana düşmüşüm düşeceğim kadar fiyatı. Ha diyorsan o fiyatlara araba arıyorum diyorsan gidersin macunlu bir tane işte kaputu çıkma falan araba bulursun.
Ustam be biz anahtarı alalım sen sana zahmet bitiklere bak, duydun mu? Ben aracımı satmıyorum bak aracı da satmaktan vazgeçiyoruz, ilandan
Sen arabayı iyice öldürdün yani, anladın mı burada?
Ya 2000 lira pazarlık payı olmaz mı bir arabada?
da kaldırıp bineceğiz. Ya ustam zaten biz sana 3 lira düşmüşüz, kafadan düşmüşüz gelmeden ya.
Olmaz. Ben zaten sana düşmüşüm yani fiyatını.
Kafadan düşmüşüz gelmeden.
Ki zaten o kadar bir masrafı da yok araba. 2-3 bin lira diyorsun da.
Ya bunlara 2-3 bin lira ya şimdi bir detaylı temizlik, koltuk masrafı.
Ya ustam be, sen hala helle celle yapıyorsun ustam. Biz araba maraba satmıyoruz. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Şimdi bir Honda VTEC bakmaya gittik. Arabaya böyle öyle bir fotoğrafları var, öyle bir konuştular ki telefonda. Hani ben hatasız, boyasız şöyle böyle bir araba bakmaya gidiyorum. Arabada şurasında macun çıkıyor, burasında işte eksiği çıkıyor, kablolar sarkıyor falan filan. Şimdi her şeyin bir orta yolu var. Arkadaşlar oruçluydu tamam da biz de oruçluyuz. Bunun bir orta yolu bulunması gerekirdi normalde. Ben onu teklif ettim ama onlar araç başından kovmayı tercih ettiler bize. Neyse sağlık olsun, yine farklı VTEC'lere bakacağız artık. Beni bu arabayı kuzenimin bir arkadaşı istedi Ankara'dan. Şehir dışından gelemediği için ben mecburen baktım. Ama yani hani araba hatasız da olsa sıfır da olsa böyle insanlarla hani bir esnaflık denen bir şey vardır. Herkes araba satamaz. Sağlık olsun, hani Ramazan günü kimsenin kalbi kırılmasın. Biz boş dönmüş olduk. Yapacak bir şey yok. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.